Bir zamanlar masmavi denizin kıyısında beyaz kumlarla kaplı bir ada bulunurmuş. Bu adada yemyeşil palmiye ağaçları gökyüzüne yükselirken altın rengi kumsalda tatlı bir meltem eserdi. Ada halkı geleneksel olarak her ay dolunay gecesinde sahilde toplanır, ateş yakar ve dans ederlerdi. Bu ritüel adanın bereketini ve doğanın gücünü kutlamak için yapılırdı. Bir dolunay gecesi genç bir kız olan Leyla sahildeki dansa katılmak için sabırsızlanıyordu. Ancak babasıyla olan tartışması yüzünden gitmeyi reddetti. Aniden denizin derinliklerinden gelen gizemli bir ses duyuldu. Leyla merakla sesin kaynağını aramaya başladı ve sonunda kumların altında parlayan bir hazine buldu. Hazineyi bulduktan sonra Leyla adadaki yaşamından sıkılmış olduğunu fark etti. Artık başka yerlerde maceralar yaşamak istiyordu. Bir sonraki dolunay gecesi Leyla sahilde yalnızca bir sandalın içinde oturuyordu. Ardında bıraktığı adaya veda etti ve bilinmeyen bir maceraya doğru yelken açtı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.